You're driving me crazy, driving me crazy, driving me crazy. And lately, your body's amazing, your body's amazing. The way your body syncopates, you're driving me crazy. Oh. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing. Oh. The way your body syncopates, you're driving me crazy. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing.
O nasıl değdi bana?
Playtime's over.
Ben olsam dive'lardım beni. Zinzo Flash EQ.
They're mine now. Too late for mercy.
TP atacak adam, base basalım. Uf.
Shall we?
İyi dodge'ladı ya.
Naru süper ya.
They the jump
<clears throat> 3 tane şundan almış.
Farm'a devam. Yapacak bir şey yok. Çok geri düştük early'de. Base atacak herhalde böyle pushladığına göre.
Let's have some real fun.
Arkadakiler ölmesin ya. Çok damage yiyeceğim. Şu adamın şurada oynayışa bak.
Don't
Yasak olmalı bu. Ama işte. Çok önde oldukları için yapabiliyor ne isterse. Ryze'ın flash'ı yok takım arkadaşlarım.
Shall we?
Hem bu adam nereye ward atmış olabilir? Acaba.
How tempting.
Çok da açılıp bir şeyler kaybetmek istemiyorum şu an ya. Farm'a devam.
I know what your desire.
Nice. Eline sağlık Obsesçim.
Don't you trust me?
Herald aldı adam. Mid'e gelebilir. Charm'ımı flashlarsa ölürüm. Kalbimi. Kalbimi kabul etmezse ölürüm. Acaba doldu mu şeyi? TP'si doldu mu chat Ryze'ın?
It's the mercy.
Dolmamış. Atmadığına göre dolmamış. Sanki ya, kötü girdin ya. Bravo.
Don't you trust me?
Güzel. Bir tane kill çıkardık. Bir tane de asist. Hoş oldu bizim için.
Shall we?
TP'm var bu arada. Ama yolda Ryze ulti atarsa bana çok fena yakalar yani.
How tempting.
Nice. Ay. Spelllerim yok ya.
Neyse Kai'Sa ölmüş. Salak gibi bastım charm'ı ya.
They will
Herald'ı alacağım diye flash gitti. Nedir bu karmalardan çektiğimiz? Şurada birileri yoktur herhalde.
Finding
Bravo. Oha, damage bile atamadım.
Don't you trust me?
Lan nereye gitti o minyon? Kim aldı o minyonu?
Don't
Kai'Sa'nın summonları yok bu arada, değil mi? Yanlış görmedim değil mi? Nice. Güzel. <clears throat> Oo, Free'den bir kill daha. <clears throat> Alamet öldürdü araba minyonu. Alametin öldürdüğünü ben alıyorum bu arada. Ama belki uçarken öldürünce farklı oluyor olabilir. Ama benim bildiğim alametin öldürdüğü minyonlar bana geliyor diye biliyorum. Yanlış olmasın. Ryze'da Mercs var. Kontrol totemi taşıyalım. Ha, E kullandı. Ay çok uzağa gitti. Her şey dodge'ladı lan. Benim hatam ama. İyi dodge'ladı ama ultiyle ya. Ben ne yapayım ona?
Don't you trust me?
Arkama Ryze falan gelebilir ultiyle. Azıcık bekleyeceğim. Mid'deymiş. Devam.
Don't hold back.
Şu kuleyi alayım, krebi alayım. Ondan sonra bir de blue alayım. Sonra kral biziz. Vayne yok ediyor ya. Bu ne? Double kill.
Shall we?
Smurf olduğu belli ya. Diamond'dı zaten. Geliyorum. Az kaldı.
Now,
Nice. Yoktan iyi damage çıkarıyor rakip yine. TP'm var.
They're mine now.
10 saniye ultim. Çok kötüydü bu.
I know.
Stunlı adama charm atmadım nedense. Legendary. Dedim size Ahri oynayayım diye. İçimden geldiğinde iyi oynuyorum. Canım çektiğinde daha doğrusu. Eğlendiğim için.
Wait for my.
Eğlendim char'ları iyi oynuyorum. Kesemediğimiz karmadan çok fena öcümüzü aldık hem de. Keramet bu build'deymiş ya. Electrocute'la çok efektif olamıyoruz.
They've exhausted their
Bu build daha iyi. <clears throat> Base zamanı. Ultimin cooldown'ı 57, inanabiliyor musunuz? 1 dakikadan az. Her kullandığımda hemen geliyor. Müthiş. Müthiş. Sadece Mercs botları bir de şeyde var, Ryze'da var. Çok tatlı bir oyun. Yalnız Ryze 14 level ha. İyi de itemları var. Can yakar. Benden size söylemesi. Orada ölürseniz oyunu kaybederiz.
Shall we?
Gördüler bizi. Bizi gördüler. Vayne ne yapıyor? Yapmasak mı Obsess?
An ally has been slain.
Karma geliyor. Yakalamasınlar beni. Çok fena shutdown'ım var.
How tempting.
Ya nereye TP attın? Lanet olası seni. Mid'e TP attı Jax. Ben şuraya atacak diye oraya kaçıyordum. Şuradan atlayıp beni yakalıyormuş.
Tell me a secret.
Evet, bu oyun niye bu durumda ya? Biz niye iş yapamıyoruz? Ryze çok güçlü dedim size. 2, 4 kill aldı bir anda 0-2'den. Kai'Sa. Kai'Sa.
They're mine now.
Hehehe. Ne oluyor, ne oluyor? Yardım et Lulu. Lulu bu beni yer. Lulu. Ya ne güzel dodge'luyorsun. Baronu kaptırdık. Allah, ben birleşim de zaten ölmeyecektim. Evet, bu oyunda lose maalesef. <clears throat> Geçmiş olsun. Kazanmak istemedi. <sighs> Jax daha bir item ya. Nasıl bir item olabilirsin abi? Drake geliyor. Onların nate'i daha güçlü bence. Bir de Xin Zhao yoktu Baron'u çaldırdığımızda. İnanabiliyor musunuz?
Shall we?
Helal be oğlum. Bravo takım. Burada ölür müyüm?
How tempting.
Gelecek kesin ya. Oha. E'siz Q'su 321 vuruyor. Çok sıkıntı.
They just want people you.
Oo, inanılmaz troll. Ryze öldü bu arada. Kazandık kazandık. <clears throat> Base'e gidip Rabadon alsam çok daha iyi.
Mine now.
Hem Ryze'de TP var. Camille'le Kai'Sa inanılmaz güçlü. Camille geliyor botta gözükmediğine göre. Yok, saldılar. Nice. Hadi Drake istiyor. Ryze has TP. No flash. Oha. Fişek. Bir base atalım. Şurada Vayne lütfen Camille çıkmasın. Tamam. Yavaş lan yavaş. Ne yapıyorsunuz? Hey. Aman ha. Sağ ol Lulucum. Bitti oyun. Oh, late'de çok bir şey yapamadım ama Lulu Vayne var zaten. Onlar iş yapsın. Bu kadar gerçekten bu kadar strese değer miydi bu oyun ya? Harbi yordu ya. Yalnız öyle bir oynayış yok yani. Late game'de direkt adamlara bu kadar özgüvenle dalmak da helal olsun. Bravo takım. Vayne vurmuştur en çok damage'i herhalde.